Tuttu. Tuttu neredesin? Çarptı mı? Ambulans. Ambulans içeride diyor diyor. İlla.
Le.
Anneciğim. Aa,
Anne.
ben senin annen miyim? Babanım ben senin. Oğlum neredesin?
Çu anne.
Annen değilim, babanım ben senin.
Çu çu anne.
Babanım ben senin.
Raca çu anne.
Ben babanım. Ben baba örümcek adam. Oğlum neredesin?
Oh nani ni.
Dudu sen ben diyeceğim oğlum.
Oh ma.
Oğlum. Bak yine mi saklanmış oynuyoruz? Oğlum bak parka gideceğiz.
Ne?
Parka gideceğiz. Ortaya çık.
Eh, ne?
Sen, oğlum seni bununla seni arıyorum. Seni kaçırdılar mı? Aa, oğlum neredeydi aşkım, öleceğim. Canım çok az. Oğlum gelsene benim yanıma ya. Ağlayacağım şimdi. Çok da yoruldum. Şurada bir dinleneyim. <laughs> Hemen koşma neyi, koşma ni, koşma. Anam gidemiyorum. Dondu ayaklarım. Ayaklarım koşmaktan dondu. La li la la li.